Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim tavsiye ettiğim Hue ışık kullanımını anlatacağım. Listemizin birinci lambası Philips Hue Bulb. Genellikle 3 adet ampul olarak gelirler. Genellikle abajur, çalışma masa lambası ve tavan lambası olarak kullanabilir. Aman patladı ampulüm, derdine son. Bir tanesi burada, diğeri çalışma masamda ve üçüncüsü de tavanda. Bir de bizde şöyle eski model olan bir Hue ampulü var. Camı kırılmış, RGB'si bozulmuş ama yine de iyi bir ampul. Sadece kırmızı ve yeşil yanabiliyor olsa bile aslında bütün renkler yanabiliyordu ama bozukluk yüzünden artık sadece iki renk yanabiliyor. Bu da yeşil ve kırmızı. Bu ampul genellikle mavi yanamaz. Belki RGB'si bozuk olduğu için olabilir. Ama yine de duvarda böyle şekiller yapıyor. 1. Philips Hue Play. Genellikle televizyon için alınan bu Hue ışık çok kullanışlı bir lamba olaraktır. Bundan genellikle 2 tane gelir. Ama bazılarımız 3 tane de aldılar. Ve zaten fişte 3 adet giriş bulunmaktadır. Bunlar genellikle gökdelen bir yatağınız varsa yatak buralarına böyle televizyona da takılabilirler. Almanızı tercih ederim. 3. Philips Hue Light Strip Plus. Bu genelde Bluetooth'lu olarak da kullanılabilir. Bluetooth'lu bir ışık fakat bir tane bile butonu yok. Zaten Hue ampul ve Hue Play'lerimizin de butonu yok. Bu Hue ışığımız loş ışık ya da eğlenmek için takılabilir. İçinde 3 adet led bulunmaktadır. Bunlardan 2 tanesi tek renk yanabilirken aralarından bir tanesi RGB'dir. RGB'lerin içinde kırmızı, yeşil ve mavi bulunur. Bu ışıklar istediğimiz renk yanabilir. Bu ışıklar renkleri birleştirerek istediğimiz rengi yapabilirler. 4. Philips Hue Go. Bu genelde şarj olan Bluetooth'lu bir ışık. Aynı zamanda arkasında bir adet buton bulunur. Ekran paylaşım modundayken buton devre dışı kalır. Şu an telefonu ekran paylaştığım için ışıkları, hatta size butona basayım, standby moda getirmeye bile çalışayım. Şu an renk değiştirmesi gerekiyordu. Bir de standby'e getirelim.
Genellikle standby'a getirmek için bu kadar süre basmamız lazım. Ama ekran paylaşım modunda olduğu için hiçbir şey yapmadı. Şimdi sizler için ekran paylaşım modundayken telefonda bir video oynatayım. Ekranda bir sürü kısım beyaz olduğu için anlatımda ışıklar beyaz renkte göründü.
Zaten bilirsem kendime bir tokat atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle ışıklar oluyor ve Hue ışıkların gerçek renkleri de gözükmeye başladı.
Bilmem bilmem kaç bilemezsem bilmiyorum. Bilmem bilmem bilmiyorum.
Hue Play'ler şokta.
Zaten cevabının sorusunu biliyorum.
Bir de Hue Light Strip Plus.
Ben biliyorum. Hakikaten böyle bir soru var mı yani? Var tabii ki.
Görüyor musunuz? Bütün ışıklar sırayla yanıyor.
Ben bilmem kaç milyon zatenin sorusunu cevapsız gel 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 olarak cevaplıyorum.
Ve bu ışık da böyle oluyor. Kırmızı falan da yanacak ama şöyle duvarı göstereyim şöyle.
Yeah!
Kırmızı da o zaman görünür zaten.
Belki biraz daha takılacağım. Hayır, takılmayacağım. Aslında biraz karardı hava ama hadi bakalım.
Diğer ışıklara bağlı. Ha, kırmızı falan olabilir. Ekranım kırmızı oluyor galiba. Genellikle çok fazla kırmızı alan çektim ama belki dikkatsiz olduğum için o videoda biraz kırmızı çekemeyebilirim.
Bakalım hava gerçekten karardı. Oo, bakın hava bayağı kararmış.
Mavi de kısılıyor ışıkları arkadaşlar.
Yani bilmem kaç milyon zaten.
Her zaman olduğu gibi yanamıyor.
102 O O B B B B.
Sizin için videoyu baştan alacağım arkadaşlar.
Çocuklar, bu sorunun cevabı her zaman değişiyor. Bu yüzden buna
Bakın arkadaşlar, beyaz bile yanamıyor. Kırmızılık ortaya çıktı.
Emir burada mıydı?
Bu şekilde.
Evet, buradayım.
Hoşçakalın arkadaşlar.